Ama size sorumu sormadan önce Ahzab suresi 33. suredeki 22. ayeti bir kere sevgili seyircilerimize hatırlatmak istiyorum. Daha sonra size yöneleceğim efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Rasulullahi usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel ahira ve zekerallâhe kesiran. Bu ayeti kerimede Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de biz insanlar için kainatın efendi Hazreti Muhammed Mustafa'da büyük örnekler var. Hayatımızın her alanında, her şeklinde onu kendimize örnek almamız gerektiğini ifade eden bir ayeti kerime. Şimdi buna bağlı olarak sizin sorunuzu size iletmek istiyorum efendim. Siz lütfen bize Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin alçak gönüllülüğünü izah eder misiniz?
Hay hay efendim. Tabii ki biz bunları Mesih-i Maud Aleyhisselatu Vesselam'ın kelamından, onun eserlerinden, şiirlerinden birçok şeyleri öğrendik. Çünkü kendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem övdü. Ve tabii ki kendisi Kur'an-ı Kerim'den bunları aldı ve çıkardı. Ben işte onu anlatmaya size inşallah çalışacağım. Başta tabii dediğiniz gibi Kur'an-ı Kerim tabii bunu söylüyor. Yani لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her konuda ama her konuda sizin için en güzel örnektir. Diyor ki لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Biraz önce siz de bu az önce bu ayet-i kerimeyi okudunuz. Ben ise bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in alçak gönüllülüğünü size tevazuyu anlatmaya çalışacağım. Yine Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bu hususta şöyle diyor ki ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hunan ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâmâ. Ki Rahman olan Allah'ın kulları yeryüzünde mütevazi olarak alçak gönüllülükle yürürler.
Ama cahiller kendilerine bir şey söylerlerse de onlara selam derler. Güzel sözler onlara da söylerler. Yine bu hususta yani alçak gönüllülük ve tevazu ile ilgili Lukman suresinde de şöyle Hazreti Lukman oğluna nasihat ederken şöyle diyor: وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Oğlum diyor, sen insanları küçümseyip de yani yüz çevirme sakın ha. Yani وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ, İnsanlardan yüzünü çevirme. Böbürlenme. Kibirlenme. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, ve kibirlenerek yani yürüme Allah'ın şeysi toprağında. اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Çünkü Allah böyle böbürleyen insanları ve kibir gösteren insanları asla Yüce Allah sevmez vesaire. Belki başka ayetlerde mevcuttur ama ben şöyle buldum. Yani insanoğlu için Yüce Allah böyle nasihat ediyor. Ve en güzel şekilde de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tabi Kur'an-ı Kerim'i uyguluyor. Hayret içinde insan kalır. Ve hatta <clears throat> Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz mesela Mekke'yi fethettiği zaman Fatih olarak giriyor. Ama görenler görüyorlar ki devenin hörgücüne kadar onun yüzü eğilmiş ve zikrederek giriyor. Sağa sola bakmıyor. Bakın dünyanın ülkelerini fetheden Fatih olarak girenler çok biliyoruz biz. Ama bir de bu Fatih vardır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Deveye binmiştir. Devenin hörgücüne kadar yüzü böyle sürünüyerek ve zikrederek Mekke'ye giriyor. Çünkü hatırlıyor aynı zamanda ki günün birinde ben tek başıma Ebu Bakir'le birlikte buradan çıktık. Buranın halkı beni burada bırakmadı. Ama Yüce Allah bugün padişah olarak, tabi bu kelimeyi ben kullanıyorum. Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için bu kelimeyi dahi hiç kullanmadı.
Halbuki Fatih'tir. Bütün Arap ülkesi onun emri altındadır artık. Onun için yani hayret içinde insan kalıyor. Bakın Mesih-i Maud aleyhissalatu vesselam cemaatin kurucusu yani Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Hazretleri ne güzel söylüyor böyle. Ya kalbi yazkur rahmeda eynel huda muftinida barran kerimen muhsinen bahrul ataya vel ceda badrun munirun zahirun fi kulli vasfin umeda ihsanuhu yusbul kuluba ve husnuhu yurda nurun minallahillezî yahyel ulûme tecedduda el Mustafa vel Muctaba vel Mukteda vel Mucteda. Ve böyle devam ediyor. Diyor ya ey kalbim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i an. O hidayetin çeşmesidir. Barran kerimen muhsenen bahrul ataya. Ve aynı zamanda insanlar vermekte. <clears throat> Elinde, evinde hiçbir şey bırakmıyor. Herkesi dağıtıyor. Badrun munirun zahirun. Bir olgun ay gibidir artık. Vesaire ve de. Hatta Farsça olarak Mesih-i Maud aleyhisselam yani vaat edilen Mesih Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Hazretleri ne güzel söylüyor. Der dilam coşad sanâ-i serveri. Anke der hubi nedârud hemsere. Anke canış aşıke yâr-ı ezel. Anke ruhış vasılı an dilbere. An çerağış dad hak kaştabet. Ne hatar ne gamz bad sır. An terahum ha ki halk az vevadis. Kas nedida der cihan az magar. Benim gönlüm diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i övüyor. Bu övgüyle gönlüm şöyle coşuyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem iyilikte hiç onun benzeri yoktur. O kadar hubi ne da adam. Neden? Ançarağıştad hak. Yüce Allah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bir lamba ihsan etti. Ama o nasıl bir lambadır? Diyor ne hatar ne gamze bağdı sersere. Hiçbir kasırgadan, hiçbir rüzgardan, sert havadan onun o lambası hiç korkmaz.
Vesaire, bu uzun uzun Farsça olarak, Arapça olarak, Urduca olarak söylüyor. Neden? Ve Kur'an-ı Kerim de hatta söylüyor ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizin için bu hususta da örnektir. Ben size Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şeylerden bahsediyordum efendim. Bakın Urva bin Zübeyir diyor ki Mesih Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Kaba şeysinde, bugün artık o şehir olmuştur. Köy ben diyeceğim çünkü o zaman köydü. Oraya gelince bekliyordu halk gelsin diye. Herkes geliyor Hazreti Ebu Bakır'a selamun aleyküm veriyor. Onu zannediyorlar ki Muhammed Resulullah odur. O ne yaptı? Şöyle bir kumaş aldı ve gölge ona etmeye başladı ki millet bilsin ki Muhammed budur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve <clears throat> Abdullah bin Zübeyir diyor ki bir kere diyor ki adam ben camiye giderken diyor yolda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabının bağı koptu. Bunu Amr bin Rabia söylüyor. Evet, pardon. Ahmet Bey rivayet ediyor. Diyor ki ben de yanındayım. Yanındayım Peygamber Efendimiz'in. Kopunca ben oturdum ve o ayakkabı bağını düzeltmeye çalıştım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi. Bırak dedi. Bu ayakkabı bağını ben kendim düzeltirim. Sen elleme. Subhanallah. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki günün birinde çarşıya, pazara gittik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alışveriş yaptı. Ve para dükkan sahibine dedi ki paranın üstü kalsın. Ama epey paraydı. O adam bunu duyunca hemen geldi, dükkandan çıktı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini öpmeye başladı. Peygamber Efendimiz elini çekti. Dedi ben dünyanın bir padişahı değilim. Ben sizin gibi bir insanım. Hatta adamın biri geldi öyle uzaktan yüksek sesle Ya hayrel beriya, Ya hayrel beriya demeye başladı.
Ey insanların en iyisi. Ya hayr beriye dedi ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndü şöyle dedi. Sakın ha öyle deme bana. Zaka İbrahim. O İbrahim'dir. Ben değilim hayrul beriye. Halbuki ondan sonra Yüce Allah söyledi ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için, insanlar için biraz önce o ayet-i kerimede size okudum ben. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ. Hatta Yüce Allah nasihat ediyor. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diliyle. Sen de ki Habibim, sevgili peygamber. İn kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum. Vallahu gafurur rahim. Eğer Allah'ı sevmek istiyorsanız beni izleyin, benim arkamdan gelin. Rabi bint Muavviz bu hanım diyor ki benim düğünüm idi. Biz davet ettik. Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla birlikte teşrif buyurdu evimizde. Kızlar da oynuyor, şarkı söylüyor. Kızın biri Peygamber Efendimiz'e şöyle bir baktı. Ah, Peygamber Efendimiz burada. Ve şiirlerinde şöyle dedi. Fînâ nebiyyun ya'lemu mâ gadin. Ey insanlar, aramızda bir peygamber de var, yarın ne olduğunu da bilir bile. Peygamber Efendimiz ala rislik. Ya dedi, evladım dur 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 dur. Öyle deme. Ben sizin gibi bir insanım. Yarın ne olduğunu ben bilmiyorum. Nereden çıkardın bunu? Sen hani biraz önceki söylediğin şarkı söylemeye devam et. Ama bu kelimeleri benim için söyleme. Ravi diyor ki onun birinde Peygamber Efendimiz aramızdaydı. Biri geldi uzaktan. Bağırıyor. Ey liderlerin lideri, başkanların başkanı, büyük insanların en baş tacı deyince böyle üst üste kelimeler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakın ha dedi. Ben önce Muhammed bin Abdullah'yım. Yani Abdullah oğlu Muhammed. Ondan sonra Allah'ın peygamberiyim. Sakın böyle şeyleri benim için kullanma. Hazreti Ayşe diyor ki evde iken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün işleri, keçilerle mesela şeyleri sağar ve süt getirir. Onlara ot verir. Bazen bazı şeyleri elbiselerini yama bile yapardı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün işler yani benimle birlikte şey yapardık. Hazreti Anas diyor ki Yaşlı bir kadın idi. Aklında biraz futur. Gelir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen elini tutar. Uzun uzun konuşur. Peygamber Efendimiz hiç demezdi ki hanım bırak benim işim var. Hayır. Bütün onun konuşmalarını, şeylerini, isteklerini dinler. <clears throat> Hadiste şöyle geçiyor. Yahudi ile bir Müslüman arasında bir kavga çıktı. Konu ne? Hazreti Musa, Yahudi diyor ki Hazreti Musa bütün peygamberlerden üstün. Müslüman diyor ki hayır, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden üstün. Hatta birlikte ikisi de mescide, camiye gittiler. Mescid-i Nebevi'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mevcut. Ve <clears throat> dediler ki efendim bu adam yani Yahudi diyor ki Musa her bütün peygamberler üstün. Müslüman da dedi ya Resulallah, ben dedim ki hayır, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden üstün. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi ve şöyle dedi. La tuhayyiruni ala Musa. Beni Musa'dan üstün sakın ha tutmayın. Tabii ki ondan sonra Yüce Allah kendisini dedi ve açıkladı. Hatem-ı Nebiyyin dedi ve Rahmetullah Alemin dedi ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ana seyyidu vuldu Adem fela fakhr. Ama şeyden evdeyken arkadaşlar arasında, dostlar, sahabe-i kiram arasındayken insan hayret içinde kalır ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem neler söyler. Mescid-i Nebevi yapılmakta. Tabi daha Medine <clears throat> yeni gelmiş sahabe-i kiram, muhacirin olsun, ansar birlikte ama taş getiriyorlar. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de taşları getiriyor. Sahabenin biri <laughs> dedi ki ya Resulallah siz oturun şöyle, bizim için dua edin. Biz varız bu taşları taşımaya. Dedi hayır dedi. Ben de taşları getirebilirim. Ve sahabe-i kiram diyor ki, rivayet şöyle hadis kitaplarında geçiyor. Peygamber Efendimiz daha şeyleri, taşları getirmeye çalışıyor. Mesela <clears throat> Handık biliyorsun, Handık Savaşı oldu. Ve orada bunu kazmaya başladılar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada da yine aynı taşları kırmaya veyahut da küçük büyük taşları getirmeye çalışıyor. Bazen sahabe-i kiram diyor ki, ashab-ı kiram, biz bazen dışarıda veyahut da ormanda giderdik, bazen Peygamber Efendimiz birlikte çadır kurardık.
Herkes koyulurdu, kendi işini görürdü. Kimi yemek yapıyor, kimi çadır şey yapmaya, kurmaya çalışıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yakmak için öteberiden odun getirmeye çalıştı. Biz kaç kere söylerdik. Ya Resulallah siz şöyle buyurun, buyurun oturun. Biz getiririz bunları. Peygamber Efendimiz dedi ki niye? Ben de getireceğim aynı sizin gibi. Siz nasıl getirebiliyorsunuz? Ben de getirebiliyorum. <clears throat> Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Mesud diyor ki adamın biri geldi Peygamber Efendimiz'in yanında. Öteki ashab da var. Konuşuyor ama adım titriyor böyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı. Onu bağrına bastı. Dedi kardeşim sen niye korkuyorsun? Benden mi korkuyorsun? Ben kupkuru, kurutulmuş et yiyen, yani güzel et bile bulamayan bir kadın yavrusuyum, evladıyım dedi. Neden sen şey yapıyorsun? Yani titremeye de hiç gerek yok. Ben de aynı sizin gibi insan. Vesaire vesaire. İnsan bazen hayret içinde kalıyor ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir insan. Bakın melek gelince Hira mağarasında ikra dedi. Oku. Dedi ma ana bekar. Ben okuma yazmayı bilmiyorum. Tekrar dedi oku. 2-3 kere oku dedi. Ama tabii ki kendisine bu sorumluluk verince dünya gördü ki bu sorumluluğu nasıl yerine getirdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ama <clears throat> bir insan olarak çarşı pazara gider, öteberi alır. Ama sahabe-i kiram hayret içinde bazen kalır. Abdullah bin Zübeyir diyor ki bir yerde oturuyorduk. Şeydi, güneşten dolayı ben diyor şeylerin bir şey aldım, <clears throat> kumaş aldım ve güneş tarafında oturdum ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e güneş gelmesin diye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kumaşı benim elimden <laughs> aldı. Bırak dedi. Hiç gerek yok ki. Bana gölge yapmaya, şey yapmaya da gerek. Ben kendim yaparım. Ama sen sakın şey yapma. Ben de aynı sizin gibi bir insan. Yani düşünebiliyorsun, onun için Yüce Allah. Ve inneke la ala hulukin azimdir. Sen en yüce ahlak sahibisin. Her bakımından. Bakın Mekke fethedildiği zaman Fatih'tir. Mekke elinde fethedilmiştir. O bölgenin bütün kapıları ardına kadar Yüce Allah açtırmıştır o kendisine. Akşamüstü Ümmü Hani, hani amcasının kızı, Hazreti Ali'nin kız kardeşi, onun evine gidiyor. Soruyor, o kendisine yemek veriyor ama yemekte ne şey? Ekmek. Yanında öteberi bir şey, az bir şey. Onu yiyor. Ve seve seve ve hayret içinde insan kalıyor. Bir ülkenin fatihi olan böyle insan böyle yemek mi yer acaba? Bugün veyahut da tarihte biz görüyoruz. Neler neler yaparlar. Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çünkü insanlık için bir aynı zamanda örnektir. Bir aynadır. İnsan yüzünün içinde görür. Ve Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi <clears throat> diyor ki ve ibadur rahman ellezine yemşûne alel ardı. İnsanlar Allah'ın şeyleri, kulları yeryüzünde tevazu ile alçak gönüllülükle yürürler. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâma. Ve eğer cahil kimseler onlara laf atarlarsa da ters bir cevap vermezler. Vesaire vesaire. Hatta biraz önce size bu ayeti de Lokman suresinden de Lokman aleyhisselam nasıl ki oğluna şey diyor ki وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. Bu ayet-i kerimenin de Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en mükemmel bir örnektir. Alçak gönüllülükler. Bütün gün evde Hazreti Ayşe diyor ki bana yardım edin. Hatta ateş ben yakamıyordum bazen. Peygamber Efendimiz gelir ateş yakıttı bana verirdi. Ev işlerinde yardım eder. Ondan sonra Bilal Allahu Ekber deyince hemen işleri bırakır, namaza gider. Demek istiyorum yani ki bazı insanları görüyoruz ufak şeylerden böyle kibirleniyorlar, böbürlenmeye başlıyorlar. Ama hayır. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en güzel örnektir. Çünkü Allah Tebarek ve Teala bunu söyledi. Ellezîn ibadur rahman ellezîne yemşûne alel ardı. Ya Allah'ın kulları ve en büyük kul, örnek olan bir insan, yani Muhammed Mustafa sallallahu en iyi şekilde insanlar için bu hususta da örnektir. Yani onun tevazu ve mütevazi olması insanlık için en büyük örnektir.